Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı MinerHash. Çok yeni açılan bir sistem arkadaşlar. Biz buradan Dogecoin, Litecoin ve Tron kazıyoruz ve günlük kazancımız ise %5 olarak gözükmekte. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada register'a tıkladığımızda burada bizden kullanıcı adı, mail adresi, şifre, tekrar şifre, ben robot değilim onaylamamızı istiyor. Ondan sonra register'a tıkladığımızda hesabımız oluşturulacaktır. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduğumuzda site bize 10 Dogecoin'lik bir bonus veriyor. Ve biz bu bonusla 0.5 Dogecoin günlük bedava kazabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bende 0.22 mevcut. Ondan sonra da Tron'da ben 15 Tron'luk bir yatırım yaptım. Ondan da günlük 0.75 Tron kazanabiliyorum. Yatırım yapmak için arkadaşlar bakın burada deposit'e tıklıyoruz. Burada bize Tron göndermek istersek minimum 10 Tron, Doge göndermek istersek minimum 50 Doge, Litecoin göndermek istersek 0.062 Litecoin olarak gözükmekte. Bakın burada verilen adresleri kopyalayarak oraya gönderim yapabilirsiniz. Ondan sonra çekim kısmına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi buradan Dogecoin, Litecoin ve Tron çekiyoruz. Buraya çekeceğimiz adresi yazıyoruz. Ondan sonra çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Ve Withdraw'a tıkladığımızda coinler hesabımıza yansıyacaktır. Görmüş olduğunuz gibi minimum çekimli miktarlarına geldiğimizde Litecoin olarak 0.04 Litecoin, Doge olarak 50 Doge, Tron olarak ise 100 Tron çekebiliyoruz. Burada da fee ücretleri görünmekte. Ondan sonra referans kısmına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu da altta koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada bizim referanslardan %5'lik bir komisyon alacağımızdan bahsediyor. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.